Eskiden sessizliğe karşı haykırdığım onurlu bir savaştaydım. Karanlığın karşısındaki ışıktım. Şimdi ise yeni bir efendiye hizmet ediyorum. Yok oluşa. Bütün evrendeki hayat sona ermeden ben de ölemem. İçimde hiç iyilik kalmadı. Onu benden çalıp götürdüler. Ben yaşamın baş düşmanıyım. Adımı andıklarına pişman olacaklar. Bana canavar diyorlar. O zaman nefretlerini bir daha hiç kaybetmemek üzere bir kere daha kazanayım. Yavaş yavaş can vermesini seyrederken habis amacıma hizmet ettiğini gözlerinden okuyabileyim. Her köyü, her şehri hiç var olmamış gibi yok edeceğim. Ta ki tek başına sapkın bir ilaha dönüşene kadar. Tuzağa düşerek var edilmiş, sonsuz bir hayata mahkum aşağılık bir köleyim. Benim adım Aatrox. Bana da ilahların katili derler. Beş para etmez bedenlerinizi paramparça edip dört bir yana savuracağım. Kalbimdeki karanlık bütün gölgelerden daha derin. Nefretin ta kendisi ol. Dünyaların sonundan kaçabileceğiniz hiçbir yer yok. Ben Darkin'im. İlahların korkumdan titriyor. Doğra onları Aatrox. Kafalarını ez, kaburgalarını parçala, ruhlarını bedenlerinden ayır. Ben eski ülkülerime edilmiş bir ihanetten beden buldum. <laughs>